Info atam, bomba mı çekti o? Bomba çekti. Alırız bunu, tek bu.
Can yok.
Solumuz var.
Sargıdayım. Info.
Önümdeki evlerde şurada.
Solda.
Bitti bu. Evde adam var.
Evet. Bir ah, <laughs> Allah belanı. Sen neyse. Ya da ikiler.
Baygın versem oynar mısınız? Oyna.
Verdim mi?
Tam görüldü de baygın. Kapı ağzı. Dışarıda.
Kitleyim. Yukarı oynama sakın. İkiler yukarısı. Yukarısı iki. Utku.
Ev mi?
Hı hı. Baygını kaldırıyor orada.
Tam pence pencere bende.
Pencere sende. Çok iyi. İkisi de öldü mü?
Bitti.
Tamam.
Yallah.
Buradaki adam o.
Şerefsize bak, botumu çalmaya çalışıyor.
Ne?
Yatıyor.
Oyna kanka, bir oyna.
Şu tam infomda yatıyor Utku. Ya aa, geçenler
Baygın baygın baygın.
Çam sessiz. De çıkıyor.
Yatan adam baygın.
Bırak oyna.
oynayamam. Cam basıyorum.
Arabayla geliyorum.
Baygın bir tanesi. İkisi de öldü. Galiba bayıldı mı? Yukarıdaki öteki baygına tava atsana. Ah, molotofa düştü ya. Sokalar böyle işe. Tava atmamı isteyenler vardı. Kimdi onlar? Yayında sizin için tava atıyoruz arkadaşlar. Evet. Ee, sağda. Bina arkası. Yo şey duvar arkası, duvar arkası vurdunuz onu. Helal. Gelin. Biriniz gelsin. Bekle bir dakika.
Havalıyordum ya. Keşke dursaydım. Bir saniye verseydim var ya.
Yok, tavalayacak şey yok şu anda. Dip dibeyiz adamların. Gereği yok. Çatıya niye atıyorsun lan?
Hava mı geliyor?
Pat.
Kolsuz ya.
Allah'ım botu.
Patlak.
Tava atacaktım ya. Yukarıdaymış.
Bir buz daha bas.
Onu da vurdular. Yok, o başka birini vurdu galiba.
Basıyor basıyor.
Şu eğimi alıyorum kanka.
O eğimde zaten adam ya.
Tamam tamam, support koy.
Biraz açık ki adam bana odaklanmasın, canım düşük.
Önüm bir dur.
Tabii.
En az iki.
Allah'tan ki biraz açık dur dedim ha. Nereye gidiyor? Görüyorsun değil mi kanka haini?
Tamam tamam. Sol aşağıda M yirmi dört mi A V M mi ne vardı?
Bir dakika.
Atıyordu.
Önümde bir yerde birisi daha var. Evet gördüm tepede.
Nerede? Sana odaklı bu arada. Bir dakika dursana.
Odaklanamaz artık.
Kaç kişi kaldı? İki kişi. Ben şu sol arkayı tutacağım kanka. Oradan biri gelecek.
Oynuyorum.
Oynama bekle. Açım yok şu an.
Ya bir dur. Adam aşağı doğru indi.
Sen birsin Utku bir. Teksiniz. Gördün onu.
Bir adam nerede? Tamam canı yok, oyna. Hadi bana çık artık. Lütfen bana çık. Lütfen bana çık.
No panic. Reapix sapladı.
Abi mucel lazım, atmam.